Evet değerli takipçilerimiz, neredeyiz şu anda? Amasra'nın kale içerisindeyiz ve kale içerisinde muhteşem bir yapı. Şu anda Fatih Camii olarak ismi geçen yer aslında Amasra'nın 1460 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından fethi sırasında camiye çevrilen yapı 9. yüzyılda Amasra Kalesi içerisinde yapılmış eski bir Bizans kilisesidir. Dönemin tüm yapı özelliklerini taşıyan yapı, yani ilk cemaat bölümü ile apsis çıkıntı sonradan mekana katılmış 1887 yılında mekanı örten ve yıkılma tehlikesi gösteren beşik sonrası çatı kaldırılmış, yerine ahşap tavan ve çatı kullanarak büyük bir onarımdan geçirilmiştir. Ve Fatih Sultan Mehmet'in burayı fethine mütakipte her cuma, yani 555 yıllık gelenek olarak 1460'tan beri de hutbeler kılıçla okunmaktadır. Ülkemizin sayılı yerlerinde bu şey var. Edirne'de, İstanbul'da, Çanakkale'de, Kastamonu gibi yerlerde. Evet. Gerçekten görülmeye değer çok güzel bir yapı. İnşallah birazdan işe girip öğle namazımızı da kılacağız. Fatih Camii ile ilgili zaten burada kısa bir bilgisi var şu şekilde. Bak şöyle tutuyorum. Okuma imkanı bulunsun. Yani geçmişten bize gelen çok güzel mimari bir örnek. Tabii kale içi deyince insanlar yani emniyet ve güvenlik için kale içinde işte doğal olarak yani ahşap bir ev, taş duvarlar üzerinde ahşap olarak yapılmış. Kale içi yine eski dar sokaklar. Şu gördüğünüz yer şu an kaymakam konağı ama eski Amasra Bucakken jandarma kumandanının oturduğu yer. Daha sonrasında da ilçe olunca kaymakamlığa devredilmiş bir konut yani. İşte arabalar geçebiliyor bu şekilde, küçük araçlar. Kale içinin dar sokakları bu şekilde. Burada kale içinden baktığımızda Amasra'nın merkezi. Yani öyle bir muhteşem ama küçük liman, büyük liman. Yani kale içi kapısına inen yol. Yani her tarafı görüyor. Elinde bulunduran için büyük bir imkan sağlar. Tabii Fatih, İstanbul'un yani Fatihi. Fethi gerçekleştiren, İstanbul'u fethettikten 7 yıl sonra burasını herhangi bir savaşmadan donanma denizden, kendisi de karadan gelerek 1460 yılında fetih gerçekleşiyor ve o günden beri de hutbeler, cuma günleri burada kılıçla okunmaya devam ediliyor. Kiliseden camiye çevrilen şu andaki adı Fatih Camii.
Yani 9. yüzyıl. Camimizin içi şimdi ibadet edenler olduğu için fazla detaya giremiyorum. Rahatsız etmem adına sadece şu şekilde göstereyim. Kilise düzeninde yapılıp sonra camiye çevrildiği için bu şekilde bir mimarisi var. Ama muhteşem bir yapı, görülmeye değer. Allah kabul etsin Mesut kardeşim.
Amin. Sağ olun komutanım.